Ben dün sizin konserinizdeydim. İstedim sizinle resim çektirmek. Nedense orada izin vermediler. Nasıl edebiliriz? Sizinle bir ömrümde bir iki resim, video çekmek isterim.
Bir dahaki gelişimde benim misafirim ol, tamam mı?
Tamam, tamam. Ben çok
Bir dahaki gelişimde konsere gelirsin, ben sana resim çekeceğim.
Ben her zaman sizi izleyerim. Bir de ki paylaşımlarımda sizin isminizi tag ediyorum. Yani isminizi yazıyorum, bilmem izleyirsiniz beni yoksa yok.
Sağ ol kardeşim benim. Bütün köydeki arkadaşlara selam söyle, tamam mı?
Sağ ol abi.
Bir tane de video var, onu gösteririm ona.
Çok özür dilerim, sana kısa anlatayım. Bu çocuk, bir dakika.
Hə, qoy video göstər.
Bu çocuk bu 350 kilometre konsere gelmiş. Dün biz görüşememiş. Köye döndü.
Bir bunu
Bir daha aradık, bir daha geldim. Tamam abi.
Mahsun abi.
Ha, qoy göstersin.
Mahsun abi bu buna bir bana bak.
Qoy göstər.
Hayda söndürdü.
Hadi.